Evet, adam daha olmadı abi. Yoksa kasdan haneye tecavüze kadar her türlü içer dedik ya. Hele bir anlasın, bir sürü fotoğrafım var elimde. Ha sahi ya, fotoğraf, fotoğraf deyince adam böyle bir tırsıda. Nedir o fotoğraf hikayesi? Orası beni ilgilendirir. Hmm. Anam, ne oluyorsun lan? Hmm. Oh, oh geçti abi midem ya. Bir rahatsızlığın mı var oğlum senin? Ne bu hal? Allah bu kadın programlarının belasını versin abi ya. Gayısı kurusu kadınlarda yaşlanmayı geciktiriyor demişler. Ablamla annem eve gayısı kurulanı yiyormuş abi. Maaşın yarısını ona yatırmışlar ya. Evde olunca sen de yiyorsun ha. <laughs> ne yapacaksın abi ya? Sonra çır çır tabii. Hep bu kadın programları yüzünden. İzlettirme oğlum bu kadar zararlıysa ha. Nasıl izlettirmeyeyim abi? Fakiriz biz. Gece... Ya şurada ne oluyor ya? Afil Bir eğlence var orada. Hayırlı işler, hayırlı işler. Abi ne kadar güzel söylüyor aracın. ya. Hakikat edek. Aralık bir şarkı şey gel. Şey dur abi tam gaza geldim abi bir dur. Sen de. Ölenim. Sanki biraz fazla baydı. Abu. Oh. Sözler bitti <laughs> aynı. O sıktı bu sıktı kolyem boğazımı sıktı. O pıstı bu kaldı kızlar hoş oldu ağladı. Sanki biraz fazla otomatikleşti. Olay biraz fazla otomatikleşti. Sanki biraz fazla otomatikleşti. Olay biraz fazla otomatikleşti. Boş verelim mi diye düşündüm içkileri masaya vurup keyfimizi çatsak. Ben bir şey beklemem. Ben de bir şey beklemiyorum. Zaten ben de iki yüzü Abi ikimizin de paraya ihtiyacı var tamam da abi bu nedir ya? Bu nasıl attı gitar öyle nasıl attı lan? Gitar değil torun çekişi. Son vurdu var kulaklarında. Oo. Abi kız gitarı elinden kordobanın topu oyuna sokmasına benzer bir yöntemle çıkardı. Sonra senden seken gitarı aldı çalmaya devam etti. İzleyenler esverdi zannettiler. İzleyenler şovun bir parçası zannettiler. Alkışlayanlar oldu abi. Gitar bana gelirken hala çalıyor muydular? Çalıyordu sanki. Vallahi orasını ben de anlamadım abi ama senin kafayı değdikten sonra... ...akorda olduğu gibi geldi bana ya. Vallahi onu bile ayarlamış olabilirim. Vay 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 vay. Havar doktor havar. Ne kadar da baktı bir o kadar fark.